Hayırlı sabahlar. Canlar ya. Kediler masalara kadar çıkıyor. Yemeğini veriyorum, her şeyini veriyorum. Nasıl alıştıracağız bilmiyorum bunları. Üç tane yavru. Biri sandalyede, biri masada. Kuş yok burada. Kuşu verdik. Yusuf'u çok hapşırtıyordu, alerjisi mi var diye korktuk. Kuşu kızımızın biri aldı da kafesi almadı. Onun kafesi varmış, bir tane varmış. İki tane olsun dedi, tamam dedim. Kafesi de al dedim ama almadı. Bu da kurumak üzere. Şöyle çekeyim de o kafesi de şuraya bir yere assam diyorum. Şöyle ucunu bir bağlayıp olmadı şunu takarım oraya. Sare de farkında değil daha. Diyeceğim. Annesine gitti diyeceğim. Verdik dersem üzülür. Çok seviyor çünkü Sare. E birine dokunuyor, birine dokunmuyor. Olmuyor. Yine sonra biraz Yusuf üç dört yaşına girsin de alırız. Bir şey olmaz. Gerçi ondan da alırız geriye. Alırsınız dedi, biraz kalsın bende. Belki alerji yapmıyordur ama bilemiyoruz ki Yusuf'ta bayağı bir kabarcıklar oluyor. Almina'ya da çok dokunuyordu ama onlar da bakıyor hala. Şunları kedi. Üç tane bak. Sıkıyorum, ayrı ayrı sıkıyorum. Üç tane. Kedilerden çocuklara gelir. Yoksa problem yok. Bir daha ilaçlama gelecek. İlaçlama geldi mi? Bunlar yan tarafa gitmiyorlar, yan evlerine. Orada kedi çok diye mi gitmiyorlar? Buraya geldiler. Artık gidecekleri zaman giderler, yapacak bir şey yok. Ben veriyorum yiyeceklerini. Biraz yukarıya alıştırdım ama yine de buraya geliyorlar. Yukarıya koyuyorum çünkü burada çok pire yapıyorlar.
Canlar, yapacak bir şey yok. Dolanıyorum, dolanıyorum. Dedim bari şey yapayım. Gelenim gidenim olur. Şu tülleri falan bir çıkarayım. Atayım makineye, inceden bir temizlik yapayım. Çocuklar yok. Hep bunalıyorum. Bir şöyle ufak ufak elimle camları sileyim. Onu da gere gere astım ki iki katlıydı ya. Çabuk kurusun çünkü bunları atarım şimdi yıkarım. Şunu şöyle kenarda dursun. Sıkıyorum. Kedi de düşürüyor. Kafesinde içini temizledim. Güzel koydum oraya. Kalsın. Geldiği zaman yine koyarız. Yapacak bir şey yok. Şuraya koyayım. Yatağımı çarşafını daha dün sermiştim. Terliyoruz çünkü ister istemez. Bayağı bir şey oluyor ya. Üç günde dört günde bir su gibi terliyoruz. Dedim şu odaya gireyim biraz. Çocukların oyuncakları dolu vallahi. Esra siliyor. İki güne bir siliyor kız. Bir de ben kontrol edeyim bir. Evde kimse yok ya. Şöyle iteyim perdeyi. Sare'nin şeyi varmış. Buraya oyuncaklarını diziyor yavrum ama sonra Yusuf onları indiriyor buradan. Şunları koyacağım. Bir sürü oyuncak. Şunlar fazlalık herhalde birine verilecek. Buraya torbaya koymuş Esra. Şöyle üç tane var da sepet. Çok da hoşuma gidiyor benim, kıyamıyorum. on sene önce getirmiştim ben bunları, çalıştığım bir evden verdiler. Patates soğan konuluyordu da. Bizde ortaya pek bir şey konmuyor çocuklardan. Bundaki de oyuncak. O yüzden oyuncak almıyoruz biz. Zaten veriyorlar. Halası. Ya oyuncağa para vermiyoruz açıkçası. Gerek yok. Bunları arada bir çıkarıyor. Seriyorlar buraya küçük ama. Şu dışarının. Bunlarla oynuyor oğlum. Şimdi burada olsa karışır her şeye Yusuf. Aman hem de bunları yıkadı Esra hep. Hep bunları yıkadı.
Her şeyi yıkadı. Yeniden serdi kız. Ay şöyle. Bunlar buraya düşmüş. Çocuklu evde oyuncak çıkar. Başka ne çıkar? Anam anam anam. Baksanıza. Burada da bir sepet oyuncak. Bu kapaklıdan anne dedi bir tane alalım. Seneye falan saklarız bunları. Temiz aslında burası da ben şöyle bir yerleştirirken mobilyadayla yapıyor altlara. Ben giremem şimdi o kadar ileri. Toz olsa girerim. Yok çünkü biliyorum. Bunun kapağı olmadı demek ki alta girerken. Yok olmuyor. Ana kapak kapanmıyor. Dur. Şöyle geçeyim bu tarafa. Tamam, Sare'nin kırık. Yusuf oynuyor yine de. Kıyamıyoruz atmaya çocuklar oynasın diye. Şunu da yine böyle koyayım da bir şey lazım olur. Ya da böyle koymayayım. Bunları ben bir yıkayayım bir su süngerle. Balkonda. E, hoşuma gidiyor öyle. Ay. Şu çanta açarım. Aralarım. Bir sürü oyuncak var ortada. Hemen devirmeyeyim de. Sare'nin çantası bilmiyorum bu sene olur mu olmaz mı da kalsın bakalım. Sare'den kalma kaydırak. Bunu çıkarttırıyor arada bir. Kayıyor. Camın kenarına koyayım. Yerlerde oyuncaklar. Bunlar dışarıya. Balkona. Sare'nin ayıcığı köşesine koyuyor. Yusuf alıyor onu. Eziyor, üstüne çıkıyor.
Ha, bu örtüsüymüş ya. Çarşafı değil, ben büktüm ama olsun. Gelince onlar ayarlarlar. Şurada kalsın ki ders çalışıyor ya. Sare dersi bırakmadı. Şurada oyuncaklarını yine buraya koyayım. Buraya diziyor yoksa kızar Sare. Oynuyor daha çocuk o da. Torbanın içine atayım. Daha çocuklar ya. Şunun yüzünü söktüm de bunu makineye atayım. Bakarsınız gelelim gidelim yatılı olur. Çünkü kendi akrabam gelir, gelen yabancı gelmez. Ben şuraya kendime yer yaparım. Onu hesaplıyorum sabahtan beri. Ben biliyorum. Bakarsınız Emine gelir. Ben hissediyorum biraz bir şeyler de. Şu yerine batar şöyle yan koyayım. İyi ya, temizmiş yerler. Şunu Esra'ya sormadan ellemeyeyim. O ayırmış buraya çamaşır. Ya birine verecek. Yine oraya koyayım da gelince sorarım. Veririz. Şimdi onun da arkadaşlar oluyor vereceği. Ne olacak ya? Eski değil, bir şey değil. Çocuğun giydiğinden ne olur? Şunu bir sirkeleyeyim yine balkonda. Bizim buralar müsait ya. Bu yatağımız zaten böyle yere atıyoruz, oynuyorlar. Havalansın şöyle bir. Kediden korkuyorum, yoksa balkona bunları sereceğim hep. Hep balkona sereceğim. Yusuf'un yeri zaten burası. Bu ortaya da ben sığarım. Biri gelirse. Şeyim var orada kalın. Çocukları yerinden etmem. Ne Yusuf yatsın yerinde. Ben ortada yatarım. Biri gelirse. Gelmezse yerimize devam. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ay, kedileri gör, duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz kedileri. Buralar da oyuncak dolu biliyor musunuz? Şu üste merdiven alacağız da. Topumu bu attım o yukarıya. Erişemedim. O şunun içi de oyuncak dolu. Onun içi de oyuncak dolu. Şuralar da oyuncak. Çocukların alanı güzel. Bir sözüm yok çocuklara. Bir, bu kış da oynarlar. Yazın oynarlar. Ondan sonra onlar da sıkılır.
Aytun'un arabası. Bunu da mı yıkasam, ne yapsam bir su? Yerlerde bir elden geçirmek lazım. Tertemiz vallahi o da. Esra silmiş, süpürmüş, yerleştirmiş. Hiçbir şey yok. Ben yalandan yere bunları sirkeleyeceğim yine. Girip çıktım ya. Çık. Hmm, buraya ne koyayım, ne sıkıştırsam acaba ya? Bunu devirir, bunu sıkıştırsam. Bu olmaz. Bu olur mu şimdilik? Kapı açık kalsın. Buna da bayılıyor Yusuf. Geçen dedesinin orada bakkala gidiyorduk. Genç, yine on altı yaşındaki kızların elindeydi bu. Birine vermek için bekliyorlarmış. Yusuf bir aldı. Bir de koydu böyle bakkala kadar benimle. Tavşan. Oğlum dedim, evdeki oyuncaklar yetmiyor mu? Ay. Şöyle dışarıya doğru çıkalım. Dışarıya doğru. Ay. Ben size söylemedim değil mi? Biz bunu değiştirdik yerini. Çünkü başka türlü çekyatlar sığmıyor. Yatma olayı olmuyor. Biliyorsunuz geldi Fatoş yattı. Hatice'ler geldi. Mecburen değiştirdik acil. Çekyatım açılmıyor. Benim çekyatım bir yatak gibi. İki kişi rahat rahat sığar. Bu koltuğun tekine. Hani biri gelirse iki kişi orada yatar. Ben ortada yatarım. Allah. Ama gönül sağlıklığı versin, huzur versin insana. Her yerde yatarsın, hele yaz. Şunları işte kediler girer diye de korkuyorum. Yıkayacağım. Şurada kenarda tutayım. Olmadı benim odama koyarım ya. İçine çorap morap atarım, değil mi? Ay çocuklar yok ya, ne kadar sessiz değil mi ortalık? Üzülüyorum işte böyle oldu mu da. Bir bakar mısınız? Üçünü emdiriyor. Bebeklerini emdiriyor.
Ben bunlara nasıl kıyayım? Pire yaptılar diye kızsam da elleyemiyorum. Allah insanı taş eder ya. Üçü de nasıl yatırıyor, emiyor. Demin masanın üstündelerdi. O masanın muşambasını değiştireceğim zaten. Öyle yemek koymuyorum. Örtü seriyoruz biliyorsunuz. Bez örtü. Onu sildikten sonra. Çünkü olmaz. Dışarıda nereye bastığını bilemeyiz hayvanların. Allah. Bizim de şey oluyor ya. Mutfaklar olduğu için. Bu da su bidonun arkasında bağlayıp bir yere asabilir miyim diye hesapladım. Ortadan dedim kaldırayım. Açmayı bildikten sonra tezgahın üstünde de açarsın, her yerde açarsın. Öyle değil mi? Yeter ki açmayı bil. Bunu gerçi ben çocuklara aldım, üstünde çay içsinler. Şöyle şuraya oturup. O yüzden bu tarafa asacağım şimdi bunu. Oraya bir yere asarım. Kaldırdım şeyleri. Torbaları, oyuncak torbaları vardı, bu tarafa götürdüm. Ağır değil zaten, hafif bir şey. Çok da sıcak, çok da sıcak. Bugün de sıcak. Şöyle. Ne yapayım? Ortadan kalksın. Emdiler gidiyorlar. Emdi annesini gidiyor. Vazifesini tamamladı. İkisi burada. Biri peşinde gidiyor biraz. Biri çok yaramaz ya. Makineyi bekliyorum. Makine çıkarsın. Şu odanın da camını hemen iki dakikada silerim. Tülünü takarım. Yıkamaya attım hepsini. Çok mu geriye attım ben de şeyi. Bazen diyorum ya, terliyorum, çok sıcak oluyor. Ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. Konuştuğum belki duyulmuyor.
Hayat diyorum ya bak, her şey devam ediyor değil mi? Yiyoruz, içiyoruz. Vay gidene mi derler? İsyan etmeyeceksin, sitem etmeyeceksin. Günaha giriyorum orada da. Allah her şeyin hayırlısını versin. Acı göstermesin kimsenin acısını. Bundan sonra inşallah acı yaşamam diyorum. Allah sıralı ölüm versin. Çok zor gerçekten. Yani siz tahmin ediyorsunuz zaten bizim evdeki olayı. Esra'nın gönlünün kırık olması. Dün işte gitti, orada kalacak. Kalsın tabii ki, kalsın. Ben bile bile geç gideceğim bugün. Bugün çünkü dönecekler. Belki Yunus da gelir akşama, hep birlikte döneriz. Ben şey yapmak istemiyorum, bunaltmak da istemiyorum. Öyle koşup gideyim de istemiyorum ama boş da bırakmak istemiyorum açıkçası. Arkasında olduğumu bilsin. Ne acılar gördük değil mi? Yaşadığımız sürece. Hiçbirinden ders almamışız. Hep ben, ben, ben diyerek yarışmışız. Ben diye bir şey yok. Aslında hep biz deseymişiz ne kadar mutlu bir toplum olacakmışız. Hani biz, biz. Allah'ım herkes, Allah razı olsun. Dünkü dualarınız için. Allah'ım herkesi bir gözle olsa bir oda kiralıktan kurtarsın, kiracılıktan kurtarsın. Gerçekten çok acı. Hele benim hiç evim olmadığı için bu hayatta bana daha çok koyuyor. Nasip de yokmuş ama ya. Bir de isyan etmiyorum. Bu nasip işi. Nasibim de yokmuş. Yapacak da bir şey yok. <clears throat> Böyle gittiğim yerlerde bakarım yeşilliklere. Ay derim bir göz oda olsun, şunun içinde olsun. Böyle kafamdan hep geçiririm. Allah biliyor ya. Dün ama dillendirmişim. Abim olduğu için dillendirdim demek ki yanımda. Konuşmak istedim. Kahvaltı yapamadım. Yapamıyorum zaten kaç gündür. Tek başıma hiç yapamıyorum. Çocuklar oldu mu biraz geri ileri iyi oluyor. İnsan da alışıyor ya. Gerçi bir yere gittiğim zaman da arıyorum ben onları. Bakmayın.
Bir gece bile ay- ayrılsam hemen özlüyorum. Bakkaldan, marketten bir şeyler alıyorum. Kapıda beklesinler beni istiyorum. Bu da bir alışkanlık. Kapıyı açtığı zaman Yusuf zaten çantamı kapıyor. Hemen taşımaya kalkıyor. Erkekliğini belli ediyor. Gel pis pis, içeriye girme. İçeriye yok. İçeriye yok. Balkon yeterse. Örteyim şu kapıyı. Hemen içeriye dalıyorlar. Açıkta bir şey yok ama alışmasınlar ya. Zaten burada farkındaysanız akşamları güneş olmasa da yemek yiyemiyorum. Atlıyorlar buraya. Hani bir sınırı olacak ama işte hayvanın nasıl sınırı olsun? Onlara bir yer yapacaksın. Böyle yerin olacak. Evler var ya, kedi evleri. Çok isterim öyle bir şey yapabileyim. Yerim olsun. Küçük köpüşler de mesela dışarılarda duruyor karda kışta ya. Onları da yapabilsem. Gönül çok şey istiyor ama olsun ya. Allah büyük. Her zaman büyük. Abimin dediği gibi. Allah zaten diyor büyük. Görüyor diyorum yani, yapamıyorsam da edemiyorsam da içimden geçiriyorum. Gideyim çamaşırımı çıkarayım, çamaşırları asayım. Belki mutfağın alt tezgahına biraz girerim. Pek evde durmadık ya. Bizim çabuk örümcek oluyor sağa sol. Kendinize iyi bakın. O güzel dualarınız için Allah razı olsun. Aynısını Allah size de versin. Evi olmayanlara, yeri olmayanlara huzur versin, mutluluk versin. Allah'ım cümlenize. Gözümüz yok hiçbir şeyde. Hamdolsun. Binlerce kere hamdü senalar olsun Allah'ım. Olanın da çok olsun, üç beş daha olsun. Gözümüz yok gerçekten. Huzur olsun bize. Yeter. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat> Ay canım benim, nasıl cilveleşiyorlar bunlar ya. Bazen seyretmek bile mutlu ediyor insanı.